Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle birlikte siz istediniz ben yaptığımın 5. bölümünü çekiyoruz. Yanımda Yeah, it's me var. Yani Emirhan'dı galiba. Aynen. Hoş geldin Emirhan. Kafanı salla. Hoş bulduk demek için kafanı salla. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün efsane, bu sefer en zorlarından bir tanesi olan bir challenge'ımız var. Challenge'ımız hiç blok koymayacağız. Yani bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani ben hiç blok koymayacağım. Dur ben sana demirlerimi atayım. Al şunları. Ben zaten blok koyamıyorum. Altta altta altta. Heh. O yüzden arkadaşlar bayağı zor olacak. Bütün yolları o yapacak. Adam gel, adam gel, adam gel. Hay seni ben. Koru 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 koru. Aa, blok kalmadı. Da ben blok koyamıyorum ki abi, bu ne? Ulan adam mı geldi? Oğlum ben nasıl geleceğim? Ben burada kaldım. Evet arkadaşlar, bir de yani böyle zorlu challenge için lütfen alta yazın. Hepsini almaya çalışıyoruz da ben nasıl gideceğim oraya? Ben nasıl gideceğim? Kaldım ben burada. Nasıl gideceğim? Al işte. Lan Emirhan beni al, beni al, beni al. Aynen aynen, bana yol yaptı. Ben zaten blok koyamıyorum. Heh tamam, dur, atlarım, tamam. Gel. Oo, mor geldi. Mor geldi. Önümü kapa, önümü kapa. Vay ateşli çocuk. Hadi bakayım. Ulan ulan ulan. Kanka neden daldın? Ulan neden daldın? Evet arkadaşlar, yeni konuğumuza özel lütfen güzel bir like gelsin. Bakın. Geldi buraya kadar. Adam benim için yol yapıyor yani. Bak görüyorsunuz ya. Hay seni bak, kırıldık. Dur, yumruk şov, yumruk şov, yumruk şov. Helal lan, tamam. Heh. Ah ah, öbürü geldi. Ulan. Sen de mi öldün? Yok. Evet arkadaşlar, ilk denememiz başarısız oldu. Ya birinci ya da ikinci olursak zaten kazanmış oluyoruz. Hani o yüzden ilk ikiye girersek görev tamamlanmış oluyor. Şu ana kadar bütün görevlerimizi yaptık. Bu yüzden bunu da yapacağımıza inanıyorum. İşte TG atmayan insanlar gelirse daha kolay olur. Çünkü hiç blok koyamıyorum. Yani kaderim Emirhan'a bağlı. Da PvP Yusuf geldi. Hadi bakayım. Hadi zorlu çal hadi. PvP Yusuf'la oynuyoruz. Hadi bakalım. Of of. Arkadaşlar neden bu kadar zor challenge veriyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum. Neden oğlum? Oğlum blok koymadan challenge nedir ya? Blok koymadan nasıl kazanayım ben? Yani. Aha, PvP Yusuf da geldi, tamam. İki kat daha zorluyor. Adam çünkü iyi oynuyor yani. Ben onun hakkını yiyemem. Yani o yüzden tek kelime tık.
Bak görmüş olduğunuz gibi bak kardeşimize bak ve CVP bitmiş adamın. Üzüldüm be. CVP bitmiş. Param olsa alırdım. Sevmem ama alırdım. Üzüldüm çocuğa. Hak ediyor çünkü. Kasıyor baya. Ama işte para yok bende de. Evet, 5 saniye sonra maçımız başlıyor. İkinci denememize başlıyoruz. Bu da olmazsa arkadaşlar artık bir dahaki video tekrardan çekeceğim bu görevi. Ama bu videoyu yayınlayacağım. Hadi bakalım. Hadi Emirhan, güveniyorum sana. Emirhan'sa zıpla. Emirhan'sa adını zıpla. Ben unuttum adını. Heh tamam, Emirhan'mış. Bak doğru hatırlıyorum. Sen al demirleri. Benim zaten alacağım bir şey yok. Ben bir kılıç şey alacağım falan filan. De normal mod geldi. Normal mod geldi. Normal mod geldi. Bu yüzden işte. Of of. Dur lan, PvP Yusuf nerede? Pembe. Tamam, o da o öbür tarafta. Tamam. Sen git, sen git. Ama merdiven şeklini yap ya da şey yap. Aynen. Ben şöyle yemek de alayım, tamam. Oğlum neden düştün? Oğlum. <laughs> Kaldık burada oğlum. Kırılıyor herkes. Biz kaldık burada. <clears throat> Ya blok koyamadığım için ne Ege kaplayabiliyorum ne de yani bir şey yapamıyorum. Bu yüzden her şey ona bağlı. O da o Ege kaplayacak. İşte o yolu yapacak falan. Ben zaten blok koyamıyorum. Ben o yüzden bir elmas kazma alacağım. Bir de yemek alacağım. Tamam. Haydi bakalım gidelim arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun, gidiyoruz. Dur ben orayı kırarım. Orayı kırarım. Heh, tamam git. Aldım. Kırıyorum. Tamam. Öldürdüm. Tamam. Oğlum öbürü ölmemiş mi? Ulan çıplakmış, ölmemiş, ben onu görmedim. Neyse tamam, o takım bizde. <clears throat> Ama PvP Yusuf gelecek. Adam gelecek, adam gelecek, adam gelecek. Gitme gitme Emirhan, gitme. Emirhan gitme, Emirhan gitme. Git kapla Emirhan. Ulan Emirhan, adam PvP Yusuf geliyor. Bak abimiz geliyor, hadi bakayım. Abimiz geliyor, abimiz geliyor. Kapla bir şey yap. <laughs> Dur ben bir tane gap alayım da şununla savaşırken. Ulan ulan PvP, ulan PvP. Üste çık, üste. Ulan blok koyamıyorum, üste çık. Adam üstten gelecek. Ya abi kırıldık. Ulan <laughs> PvP. Kardeşim sen arşa çıktın, atlayınca ne olacak, canım gidecek. Ha kaçtı. Yok kaçmadı. Taktik yapıyor. Vay taktik show. Dur ben şöyle bir diyeceğim ama. Abi Ege açtım yanlışlıkla. Ulan Ege açtım yanlışlıkla. Aha şey öldü.
Oo, PvP Yusuf öldürme challenge. Hadi bakayım. Evet, ben burada kaldım arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Bloğum da yok. Ha, ne yapacağım? Ben ne yapacağım şimdi? Ha, base'e sıkıştık kaldık. Allah'ım. Bu challenge'ı ben arkadaşımızın ellerinden öpüyorum. Vallahi. Kim verdi lan bunu? Ben video sonrasına bakacağım bunu verene. Yani öyle bir tane challenge vermiş ki arkadaşımız. Yani öyle bir challenge vermiş ki. Dur ya, al şunları. Al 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 al. Tamam. Ben artık o zaman base takılacağım. Ne yapayım? Blok da... Lan düştüm. <laughs> Yapma. Abi ben <laughs> şu anda Emirhan bana kesin gidiyordur ve küfrediyordu. <laughs> Abi. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun çünkü video 10 dakika falan olmuştur herhalde. Yani bu challenge'ı veren arkadaşınızın ellerinden öpüyorum. Ve artı bakın almışız o kadar. Lütfen eğer like atarsanız DeadGale bak bunu yapar, bak bak hareketlere bak hareketlere. Eğer dislike atarsanız bunu yapar. Hadi bakalım. Buradan da Atix'e de selam olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Böyle zor challenge verebilirsiniz. Ama o kadar da zorlamayın abi. Blok koymayın, hemen nasıl kazanayım? Yani saçma yani. Bir daha deneyeceğiz ama bunu. Bir daha deneyeceğiz. Yapacağız oğlum. Bunu yapacağız. Sıkıntı değil ama yani PvP Yusuf vardı şimdi. İlk 3'e girdik. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.